Yazılıya Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beşinci sınıflar ikinci dönem ikinci Türkçe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılidayim nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı ise soruyolu nokta com adresimize gönderebilirsiniz. Yazılı sorularını hazırlayan Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne de teşekkürlerimizi iletmiş olalım ve hemen başlayalım ilk sorumuz ile. Aşağıdaki kelimelerin metindeki anlamlarına ilişkin tahminlerinizi yazınız denilmekte. Metnimizi okuyalım öncelikle. İyi bir aile kurumu sadece bugünümüz için ve kendini oluşturan birkaç üye için değil, bulunduğu toplum, ülke ve hatta dünya için önemlidir. Aileler neslin yeniden üretildiği merkezlerdir. İyi bir nesil de ancak iyi oluşturulmuş ailelerden meydana gelir. Yeni neslin yetiştirilmesinde ailelere düşen sorumluluk büyüktür. Bize verilen kelimelere bakalım. Üye. Üye kelimesinin anlamını nasıl bulabiliriz? Öncelikle anlamını bilmiyorsak bile kullanıldığı cümleden anlamını çıkartabiliriz. Kendini oluşturan birkaç üye için değil. Mesela birkaç üye kendini oluşturan. Demek ki aileyi oluşturan şeyler üyelermiş. O zaman aileyi oluşturan ifadeler üye ise o zaman üyeler ne olabilir? Herhangi bir birey olabilir arkadaşlar. Herhangi bir topluluğu oluşturan bireylerden her biri. Yazalım. Bir topluluğu, topluluğu oluşturan bireylerden her biri. Mesela işte şu kulübe üye oldum gibi ifadeler de kullanmaktayız günlük hayatımızda. O da o kulübün artık bir bireyi olduğumuzu göstermektedir. Nesile baktığımızda aileler neslin yeniden üretildiği merkezlerdir. Nesil yani kuşak olarak bunu da kullanıldığı cümleden de anlamını çıkartabiliriz. İşte derler ya Z kuşağı, şu kuşağı, bu kuşağı. Aynı zaman diliminde yaşayan insanların, kişilerin tümüdür de bu şekilde de açıklayabiliriz. Sorumluluğa baktığımızda yeni neslin yetiştirilmesinde ailelere düşen sorumluluk büyüktür. Sorumluluk yani ailelere düşen görev gibi de söyleyebiliriz. Kişinin kendi davranışına veya kendi yetki alanına giren herhangi bir olayın sonuçlarını üstlenmesi. Kişinin yaptığının, yaptığı davranışın sonuçlarını üstlenmesi. Sorumluluk duyması. Yani ondan sorumlu olan budur diye de söyleyebiliriz. Metnimin, metnimizin ana düşüncesine bakacak olursak bu ana düşüncede arkadaşlar bahsedilmek istenen nedir diye soruluyor, yani anlatılmak istenen nedir? Şimdi burada anlatılmak istenen iyi bir neslin yetişmesi ve toplumun sağlam temeller üzerine inşa edilmesi için aile kurumunun güçlü ve sağlıklı olması gerekmektedir. Ana düşüncemiz budur. İyi bir nesil Nesil yetişmesi ve toplum sağlığı için toplum sağlığı için aileye düşen önem, düşen görev diyelim. Düşen görev fazladır. Yani aslında aile her şeydir. Buradan da anladığımız bu ol- olacaktır. Üçüncü sorumuz. Söz sanatları ile ilgili olarak aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Yukarıdaki şiirde yararlanan söz sanatı hangisidir yazınız. Yıllar yıllar öncesi bir tatlı çocuk vardı. Bülbül sesiydi sesi, gülüşleri bahardı. Şimdi sesi bülbül sesine benzetilmiştir. O yüzden burada bir tabii ki de benzetme var. Gülüşleri bahardı. Gülüşleri bahara benzetilmiştir. İki türlü de iki tane burada benzetme kullanıldığını söyleyebilmekteyiz. Benzetme yazalım. Veya işte diğer anlamı olan teşbih de yazabilirsiniz. Parantez içinde bunu yazalım. Teşbih de derseniz o da doğru kabul edilir. İçinde kişileştirme, teşhis söz sanatının bulunduğu bir cümle yazınız. Kişileştirme ne demektir? Kişileştirme insana ait olan bir özelliğin insan dışı bir varlığa aktarılmasıdır. Mesela ne diyelim arkadaşlar? Kendisini okumam için kitap yalvarır gözlerle yüzüme bakıyordu. Kitap kendisini okumam için için yalvardı diyelim. Şimdi yalvarmak insana ait bir özelliktir. Kitap yalvarabilir mi beni oku diye? Tabii ki de yalvaramaz. Burada yapmış olduğumuz kişileştirme oluyor. İnsana ait bir özelliği insan dışı bir varlığa yüklemiş oluyoruz. dört. Aşağıda verilen cümleyi büyük harflerin kullanımına dikkat ederek ve noktalama işaretlerini uygun yerlere koyarak yeniden yazınız. Kedim Pati, annem ve ben birlikte Ankara Kalesi'ne çıktık. Şimdi burada kedisinin ismi Pati olduğu için bu bir özel isme girmektedir ve büyük harfle yazılmalıdır. Zaten kedim cümlenin, cümlenin başlangıcı olduğu için K büyük. Kedim Pati, anne küçük. Kedim Pati virgül sıralı ifadeleri ayırmak için kullanıyoruz. Ve ben birlikte Ankara Kalesi'ne çıktı. Şimdi Ankara Kalesi özel bir yer olduğundan dolayı buradaki kalenin K'si de büyük yazılmalı ve geleneklerde birbirinden ayrılmalıdır. Ben birlikte Ankara, şimdi şuradan devam edelim. Ankara Kalesi'ne, pardon tabii ki bu yanlış, bu şekilde olmayacak. Ankara Kalesi ne? Hani kalesi, Ankara Kalesi bu bir tamlama olduğu için buradaki C'yi ayırmıyoruz. C'nin üstüne gelenekleri ayırıyoruz. Çıktık.
Çıktık. Noktamızı da koyarak arkadaşlar cümlemizi bitirmiş oluyoruz. Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından devam edelim. Beşinci sorumuzda iki metin veriliyor. İki metin arasındaki benzerlik ve farklılıkları karşılaştırmamız istenilmekte. Dilerseniz metinlerimizi okuyalım. İlk metinde de deniliyor ki, babası yüzüne minik bir öpücük kondurup uyandırmak istedi Volkan'ı. Ancak o sabah erkenden kalkmayı hiç sevmezdi. Her zaman uyanmakta zorlanırdı. Okul servisine yetişmesi gerektiğinden artık uyanması ve annesinin hazırladığı muhteşem kahvaltısını yapması gerekiyordu. Zar zor uyandı. Elini yüzünü bile yıkamadan oturdu sofraya. Servise gecikeceğinden buna ses etmedi babası ve annesi. Çantasını akşamdan hazırlamadığından apar topar eksiklerini tamamlayıp servise ucu ucuna yetişti. Karma karışık bıraktığı odasını düzene sokmak da yine annesine kalmıştı. Bir kez daha annesine, ailesine yoğun stres yaşatan Volkan'ın en güzel yönü ise asla ödevlerini eksik bırakmamasıydı. Okulda arkadaşlarıyla hep iyi anlaşırdı. Zor durumda olan arkadaşının sıkıntısını, mutlu olan arkadaşınınsa mutluluğunu paylaşırdı. Öğretmenlerine karşı da oldukça saygılıydı Volkan. Öğretmenlerine karşı da oldukça saygılıydı Volkan. Burayı iki kere yazılmış, es geçelim. Verilen tüm ödevleri zamanlı ve eksiksiz yapardı. Bu da ona okulda başarıyı getiriyordu. Sınıfın en başarılı öğrencilerinden biriydi. Ah bir de uykuya düşkünlüğü olmasa. İlk metnimizi okuduk. İkinci metnimize bakalım. Şükrü sabahları güne enerjik başlamayı severdi. Her zaman erkenden kalkar, elini yüzünü yıkadıktan sonra masası, odasını toplardı. Çantasını bir gece önceden hazırladığı için sabahları acele etmesine gerek kalmazdı. Kahvaltısını sakin bir şekilde yapar, ailesiyle sohbet ederdi. Zamanı iyi değerlendirdiğinden servise zamanında yetişme konusunda hiçbir sorun yaşamazdı. Annesi ve babası onun bu disiplinli halinden memnundu. Ancak Şükrü'nün bir eksiği vardı. Ödevlerini yapmayı pek sevmezdi. Çoğu zaman ödevlerini son ana bırakır, bazen tamamen unuturdu. Ödevlerindeki bu özensizliği akademik olarak arkadaşlarından geride kalmasına sebep oluyordu. Bu yüzden öğretmenleri ondan daha dikkatli olmasını isterdi. Oysa ki biraz daha gayret etse dersine çok daha başarılı olabileceğini ailesi de biliyordu. Hem mahallesindeki hem de okulundaki arkadaşlarıyla çok güzel bir arkadaşlık ilişkisi vardı. Büyüklerine hürmette kusur etmez, özellikle öğretmenlerine karşı çok saygılı davranırdı. Devam edelim. Şimdi sorumuza geldiğimizde bu iki metnin benzerlik ve farklılıklarına bakalım. Benzerliklerini ve farklılıklarını yazacağız. Şimdi her ikisinde de öğretmenlerine karşı saygılı olduğunu söyleyebiliriz. Öğretmenlerine karşı saygılı.
Öğretmenlerine ikisi de saygılı arkadaşlar. Arkadaşlarıyla iyi ilişkiler kuruyorlar. Sosyal yönleri kuvvetli. Sosyal yönleri kuvvetli. Arkadaşları ile arkadaşları ile iyi ilişkiler kurarlar. Benzerliklerini bu şekilde üç benzerlik olacak şekilde söyleyelim. Farklılıklara baktığımızda şimdi Şükrü sabahları erken kalkıp odasını toplarken Volkan uyanmakta zorlanıyor ve odasını dağınık şekilde bırakıyor. Şükrü düzenli, Volkan düzensiz veya işte dağınık diyebiliriz. Volkan tüm ödevlerini eksiksiz yaparken Şükrü ödevlerini yapmayı pek sevmiyor. Volkan eksiksiz ödev yapar. Şükrü ödevleri sevmez. Farklılıklarını da böylece söylemiş olalım arkadaşlar. Hatta biraz daha devam edersek Şükrü çantasını önceden hazırladığı için acele etmez. Volkan ise hazırlık yapmadığı için acele eder diyerekten burayı da arttırabiliriz. Devam edelim arkadaşlar altıncı sorumuzla. Aşağıdaki cümlede kullanılan yabancı dillerden alınan ve dilimize henüz yaygınlaşmamış kelimelerin altını çiziniz. Bu kelimelerin Türkçe karşılığını kullanarak verilen cümleyi örnekteki gibi yeniden yazınız denilmekte. Online alışveriş günümüzde oldukça yaygınlaştı. Çevrimiçi alışveriş günümüzde oldukça yaygınlaştı. Mesela online burada yabancı bir kelime. Onun yerine çevrimiçi alışverişi kullanmamız tabii ki Türkçe'ye daha yakışır olacaktır. Bizden istediği de aynı şekilde budur. Arkadaşına el sallayarak bay bay dedi ve otobüse bindi. Şimdi doğrusu nasıl? Yani doğrusu dediğimiz Türkçe'ye çevrilmiş hali diyelim. Türkçemiz için daha iyi olan arkadaşına el sallayarak hoşça kal, hoşça kal dedi dersek ve işte otobüse bindi diye devam ettirirsek bu tabii ki daha doğru bir kullanım olacaktır Türkçemizin e, sömürülmesi açısından. Bu arada hoşça kal ifadesi de ayrı yazılmaktadır. Buna da hemen bir dikkat çekmiş olalım. Geçelim yedinci sorumuza.
Bu metindeki anahtar kelimelerden ikisini örnekte kullanılan kelime dışında yazınız. Yazdığınız kelimelerden bir tanesini seçip metne yaptığı katkıyı örnek yanıttan hareketle yazınız denilmekte. Metnimizi okuyalım isterseniz arkadaşlar. Sağlıklı ve zinde bir kimse rahat ve kolay hareket eder. Kilosu boyuna uygundur. Beden biçimi düzgündür. Ayrıca güçlü ve dayanıklıdır. Enerjisi de uzun süre bitmez. Normal fiziksel etkinlikleri kolayca yapar. Yaşamın pek çok alanında kendine güveni ve saygısı yüksek olur. Tüm bunlar fiziksel olarak hareketli yaşam süren, spor yapan insanların tipik özellikleridir. Ağır bir bavulu taşımak, sıkı kapanmış bir kavanozu açmak, beş katlı merdiven çıkmak gerçekleştirmesi çok kolay işlerdir. Çünkü onların eklemleri daha esnek, kasları ve kalp dolaşım sistemleri daha güçlüdür. Şimdi anahtar kelimelerimize baktığımızda neler olabilir? Sağlıklı olabilir, zinde olabilir, hareket olabilir, kilo olabilir. Sağlıklı, zinde, hareket, kilo. İşte burayı daha da arttırabiliriz. Enerji, saygı, spor, enerji, spor vesaire vesaire arttırabiliriz. Anahtar kelime nedir? Yani anahtar kelimeyi ben size söylediğimde metnin oluşumunu kafanızda hafif canlandırmanız gerekiyor. Yani metnin neyle alakalı olduğunu, ne yaptığını, ne hakkında bahsettiğini tek bir kelimeden anlayabiliyorsanız o anahtar kelime olacaktır. Metne katkısı ise zinde kelimesini seçtiğimizde mesela metinde fiziksel olarak aktif ve sağlıklı bireylerin dinç, enerjik ve hareketli olduğunu vurgulamak için kullanılmıştır. Zinde, metinde dinç olmayı anlatır. Anlatır diyerekten bu şekilde açıklayalım arkadaşlar. Devam edelim. sekizinci ve aynı zamanda son sorumuzda bir kompozisyon sorusu karşımıza geliyor. Bildiğiniz gibi Türkçe sınavların olmazsa olmaz soru tarzlarından birisi de kompozisyon yazıları olacaktır. Bunlara da dikkat edelim tabii ki. Konuşan hayvanlar ve bitkilerin olduğu sihirli bir ormanda kaybolduğunuzu düşününüz. Ormandan çıkış yolunu bulmak için yaşadıklarınızı aşağıda belirtilen hikaye unsurlarına yer vererek hikaye edici bir metin biçiminde yazınız. Yazınızda yazım ve nokta kurallarına uymaya, yabancı sözcükler yerine Türkçe karşılıklarını kullanmaya özen gösteriniz. Yazınıza bir başlık koymayı unutmayın deniliyor. Şimdi e, buradaki unsurlara göre bir metin yazması isteniyor. Tabii ki konu burada verilmiş arkadaşlar. Ben şu an tabii ki de bir metin yazamayacağım. Ama sizlerden istediğim sınava girmeden önce mesela şu an alın elinize kağıt kalem ve bu soruyu yapmaya çalışın. Çünkü Türkçe sınavlarında kesinlikle yani yüzde doksan seksen ihtimalle böyle bir sorunun geleceğini sizler de biliyorsunuz. Hem burada konu açısından bir örnek olmuş olur sizlere ve kendinizi böylece denemiş olursunuz.
Ayrıyeten kendi yazdıklarınızı bizlerle de paylaşmak isterseniz yorumlar kısmında yazdıklarınızı paylaşabilirsiniz. Sizler başkalarının yazdıklarına yorum yapabilirsiniz. Başkaları da sizlerin yazdıklarına yorum yaparak bu şekilde kendinizi geliştirmiş olursunuz arkadaşlar. Son sorumuz da böylece videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. İlk başta da dediğimiz gibi yazılıdayım nokta net adresimizden daha fazla örnek yazılı sorularına ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.